Evet, merhaba çocuklar. Arayı fazla açmadan noktalama işaretlerinden yine devam etme kararı aldım. Çünkü biliyorum ki siz bana alışkınsınız, benim anlatım tarzıma alışkınsınız. Ben de sizin nerelerde takıldığınızı az çok tahmin ederek, takıldığınız noktalara değinerek iki noktayı anlatma kararı aldım. Şimdi iki noktadan başlıyoruz. İki nokta birinci madde karşılıklı konuşmalarda. Karşılıklı konuşmalar nerede oluyor? Tiyatro metinlerinde oluyor, hikayelerde oluyor, romanlarda oluyor. Yani kahramanların yer aldığı yazı türlerinde karşımıza çıkıyor. Baktığımızda Hacivat'la Karagöz karşılıklı konuşuyor. Hacivat konuşurken şunu söylüyor. Yar bana bir eğlence gerek. Karagöz, Hacivat'ım sana bir tencere mi gerek diye esprili bir yanıt veriyor. Hemen Hacivat'la Karagöz'ün yan tarafına ne yapıyoruz? İki noktayı koyuyoruz. Yani kahramanlarımızın isimlerinden sonra iki noktayı yerleştirmiş oluyoruz. İkinci maddeye baktığımız zaman açıklama yapılacak cümleler de karşımıza çıkıyor. Açıklamalarda işte müdür bey şunları söyledi, öğretmenimiz sınav hakkında şunları anlattı, bakan bey sağlıkla ilgili şu açıklamaları yaptı. Yani başkalarının sözlerinden önce ne yapıyoruz? İki noktayı kullanıyoruz. Burada da Atatürk'ü konuşturuyoruz. Atatürk öğretmenlere seslendi. Hemen peşinden iki nokta. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken bir ve öğrencilerimin de bana sorduğu sorulardan yola çıkarak iki noktadan sonra büyük harfle mi başlayacağız? Genelde bu soru sorulur. Eğer bir cümle söyleyeceksek evet büyük harfle başlayacağız. Özel isimle ilgili bir örnek verilecekse zaten özel isimler istisnadır, her zaman büyük yazılır. O da büyük harfle yazılacaktır. Üçüncü maddeye baktığımız zaman örnek verilecek cümlelerde bizim sınıf şu kitapları okudu. Evet, gerçekten de okudu benim öğrencilerim. Kaşağı, Yankılı Kayalar, Mutlu Prens, Küçük Prens. Biz bu tarz kitapları okumayı severiz. İçinde prens olan, prenses geçen kitapları okumayı severiz. Örnekten hemen önce ne yaptık? Okuduğumuz kitapları örneklendiriyoruz ya, iki noktayı kullandık. Özel isim olduğu için zaten kitap isimleri, roman isimleri, gazete isimleri onlar büyük harfle her şey her yerde yazılır. Onu biliyoruz zaten. Dördüncü maddeye baktığımız zaman konuşma çizgisinden önce konulur. Öğretmen öğrencilerine hani açıkladı, söyledi gibi ifadeleri kullanmaya gerek yok. Zaten öğretmen burada bir açıklama yapacak. İki noktayı kullanmışız. Konuşma çizgisinden hemen önce neyi kullandık? İki noktayı kullandık. Öğretmen öğrencilerine çocuklar sesleniyor bakın burada. Kitap okumayı çok sevin diyor. Çocuklar diye seslendiğinde bakın hangi noktalama işaretini kullandık? Ünlemi kullandık. Ünlemin hemen peşinden de Kitap sözcüğünü büyük harfle yazmış bulunuyoruz. Bir sonraki ifade genel ağ adreslerinde, genel ağ adreslerini benim öğrencilerim benden daha iyi bilir. Siz internet çocukları, yeni nesil çocukları olduğunuz için bunun nerede kullanıldığını benden daha iyi bildiğinize inanıyorum. İnternet adreslerinde yine iki noktayı kullanıyoruz. Bir sonraki maddeye baktığımızda matematikte bölme işlemi ki biliyorsunuz matematikte bölme işlemi pek bizim işimize yarayacak bir konu değil ama siz matematikte bu noktalama işaretini, iki noktayı kullanıyorsunuz çocuklar. Şimdi biraz sonra örneklere geçeceğiz. Bu örnekler üzerinde konuyu daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum ve örneklere başlıyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. Aklımıza takılanlar, yani öğrencilerimin akıllarına takılanlardan yola çıkarak birkaç tane örnek cümle yazdım. Biliyorsunuz yıldızları çok sevdiğim için cümlelerin başına genelde yıldız koydururdum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Arabaya taşıdığı eşyalar şunlardı. Merak ediyorum hangi eşyaları taşıdı? Hemen iki noktayı koyuyoruz. Tek tek kelimeleri sıralıyor. Halı, kilim, saksı. Baktığımızda iki noktadan sonra küçük harfle başlamış. Tabii ki öyle başlayacak. Çünkü tek tek sözcükleri sıralamış. Bir cümle söylememiş burada. O yüzden küçük harfle başlaması gerekiyor. Bir sonraki noktaya değinmek istiyorum. 3 noktayı kullandık. 3 noktayı neden kullandık? Çünkü arabaya taşıdığı eşyaları sıralarken sayıyı söylemiyor. Yani bu sınırsız sayıda. Başka eşyalar da olabilir. Saksı olabilir, masa olabilir, sandalye olabilir, televizyon olabilir. Yani sayıyı sınırlamadığı için ne yapıyoruz? 3 noktayı koyuyoruz. Bu önemli bir özelliktir çocuklar. Burayı kaçırmayalım. Onlar ise iki eşyayı eve taşıdı. İki eşya sınırı belirlemiş mi? Evet, belirlemiş. Neymiş bu eşyalar? Halı ve kilim. Eşyaları söylemeden önce ne yapmış? İki noktayı kullanmış. Yine küçük harfle devam etmiş. Çünkü sözcükleri sıraladığı için. Ve noktayı koyuyoruz. Çünkü iki tane eşyayı söylemiş. Halı ve kilim. Nokta. Bitti. Bakan şu sözleri söyledi. Bakan, yani başkalarının sözlerini açıklamadan önce ne yapıyorduk biz? İki noktayı kullanıyorduk çocuklar. Bakan şu sözleri söyledi. Evde kal Türkiye. İnşallah evde kalıyorsunuzdur. Bunlara dikkat ediyorsunuzdur. Arkadaşımın saçı kıvırcık ve kısa. Bakın burada farklı bir konuya temas ediyorum. Noktalı virgül. Ama öncesinde ben bunu anlatmıştım size. Noktalı virgülün birinci kuralı neydi? Tür ve takımları ayırırken burada arkadaşımın saçı kıvırcık, ve kısa. Benim saçlarım ise düz ve kısa. Arkadaşının saçıyla kendisinin saçını ne yapıyor? Ayırıyor. Tür olarak bunları ayırıyor. Ve o zaman ne yapıyoruz? Noktalı virgülü koyuyoruz. Noktalı virgül demek ki açıklamalardan önce kullanılmıyor. Türleri ayırırken, bir sonraki cümlede özneyi gösterirken. Bakalım bir sonraki cümleye. Semih, Emre, Onur ve Ömer'i seviyor. Sevme işini yapan kim? Semih. Kimleri seviyor? Emre'yi, Onur'u ve Ömer'i seviyor. Yani onu bir kere diğer virgüllü sözcüklerden ayırmam lazım. Ayırdım mı özneyi? Ayırdım. Bu kuralı da yazdırmış mıydık? Daha önce yazdırmıştık. İnşallah yazmışsınızdır. Temennim bu. Bir sonraki soruya dikkat etmenizi istiyorum. Bu çıkmış LGS sorusu. Bu biliyorsunuz biz bu videoları hazırlarken emin olun yani 5 dakika izliyorsunuz ama bunlar 4-5 saat sürüyor. Lütfen sizden istediğim şey şu. 5 dakikanızı bana ayırın. Bir 5 dakikada yazmaya ayırın. Toplamda 10 dakika istiyorum. Bunu benim için değil, siz kendiniz için yapacaksınız. Lütfen bunlara riayet edelim. LGS sorusuna bakalım. Hep beklenmedik zamanlarda gelir, planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı cümlesinde. Bakın virgülü sözcüklerin arasında kullanmış. Noktalı virgül, virgüllü cümlelerde karşımıza çıkıyor. Ve burada iki ayrı cümleyi ayırmak için noktalı virgül hemen ne yapıyor? Koşuyor, bizim yardımımıza yetişiyor. Yetişmiş mi? Evet, yetişmiş. Hep beklenmedik zamanlarda gelir. Burası birinci cümle çocuklar. Gelire kadar kısım birinci cümle oluyor. Şimdi iki cümleyi ayırıyoruz. İki cümleyi ayırırken noktalı virgülü kullanıyoruz. Planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı. Burada ise virgül sözcüklerin arasına girmiş ve böylelikle konuyu bitirmiş oluyoruz çocuklar. Konu bitiyor. Sizden istediğim bunları defterlerinize geçirmeniz. Okullar açılırsa onları tabii ki kontrol edeceğiz. Bol bol soru çözmeniz, zamanınızı güzel kullanmanızı istiyorum. Derslerinize düzenli bir şekilde çalışmanızı, sanki okul varmış gibi çalışmanızı istiyorum. Evde kalmanızı istiyorum ve hoşça kalın diyorum.